Çocuklar, az önce beklediğimiz görevi aldık. Bu görev Basmacıgil ailesinin geleceği için çok önemli. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Neredesiniz?
Bize güvenebilirsin baba.
Evet.
Bizi uykusuz bırakacak tek aile Basmacıgil ailesi değil.
Erol Bey benim 30 senelik arkadaşımdır.
Birileri bu malı almanızı engelliyor gibi.
Kimden şüpheleniyorsun?
Herkesten.
Bizim yapabileceğimiz bak bir şey varsa destek, fikir ne istiyorsan.
Evet.
Evet.
Biz dünyayı falan yönetmeyelim kardeşim. Belli ki biz bu işleri anlamıyoruz ya.
What you for, Mr. What you for?
Kim mesela? Bu ailelerin birincisi kim?
Rothschild'ler.
Ay mükemmel.
Oğlum ben sizden çok utanıyorum ya.
Aynen baba. Biz de senden çok utanıyoruz.
Tamamsanız başlayalım Dilan Hanım.
Seni yok edecekler.
Ben Basmacıgil Holding Yönetim Kurulu Başkanı Erol Basmacıgil. Dikkat et, altında kalırsın.
Baba bilmiyorum da biraz gereksiz panik yapıyoruz gibime geliyor ya.